Evet, aslında her şey 1993 NCAA şampiyonluğunda Michigan'da North Carolina State'in maçında başladı. Takımı Michigan'ın timeout'u kalmamasına rağmen bir oyuncu timeout istedi ve aslında o Michigan'ın NCAA şampiyonluğuna mal oldu bu. Evet, o oyuncu Chris Webber. Chris Webber'ı birçoğunuz birçok farklı şekilde tanıyorsunuz. Kimileri onu NBA'in loserlarından biri olarak hatırlıyor. Kimileri Hidayet Türkoğlu'nun takım arkadaşı olarak Sacramento Kings'e takım arkadaşı olarak hatırlıyor. Kimileri Tyra Banks'e, o zamanlar dünyanın en önemli top modellerinden Tyra Banks olan aşkıyla, ilişkisiyle hatırlıyor ama aslında Chris Webber döneminin oynadığı NBA kariyerinde her ne kadar form grafiği, yani zirve yaptığı yılları çok anormal uzun sürmesi de aslında NBA'in gördüğü en önemli power forwardlerden biri olduğunu düşünüyorum. Onun tek şanssızlığı belki de Karl Malone, Tim Duncan, Kevin Garnett gibi oyuncularla aynı dönemde oynamış olmasıydı belki de. Şimdi Chris Webber'ın hikayesi şuradan başlamış. Şimdi Michigan olayından sonra NBA 1993 draftında birinci sırada seçildi. 92 draftını hatırlarsanız birinci sırada Orlando Magic Shaquille O'Neal seçmişti. 93 draftında da yine birinci sırada Orlando Magic Chris Webber'ı seçti ama o gece takas hakları, yani draft hakları değiştirildiği için Chris Webber Golden State'e verildi ve Penny Hardaway Orlando Magic'e geldi. Şimdi tabii daha sonra Orlando Magic'in kaderi daha farklı ilerledi. Penny Hardaway ile Shaq NBA finali gördü birkaç sene sonra. Peki Chris Webber tabii NBA kariyerinde NBA hikayesi böyle başladı ama kaç tane takımda oynadı derseniz önce Golden State Warriors, sonra Washington Wizards, o daha sonra daha doğrusu Washington Bullets, daha sonra Washington Wizards oldu. Daha sonra Sacramento Kings'de oynadı. California'nın küçük takımında. Daha sonra Philadelphia 76ers'e gitti. Allen Iverson yanına gitti. Orada oynadı birkaç sene. Oradan Detroit Pistons derken zaten kariyeri iyice aşağı doğru inmeye başlarken kariyerinde son bir iki sezon Golden State Warriors oynayarak kariyerini tamamladı. Toplamda 15 sene oynadı NBA'de. 5 kez All-Star oldu. Herhangi bir şampiyonluğu yok ama şimdi şöyle bir durum var. Önce birkaç olaydan bahsedelim. Şimdi Chris Webber'ın neden şampiyon olamadı? Şimdi arkadaşlar NBA'de spor tarihinde kırılma anları vardır. Değil mi? Kırılma anları vardır. Şimdi örnek veriyorum. Mesela Hidayet Türkoğlu'nun kırılma anıyla Chris Webber'ınki çok benzer. Sadece Hidayet Türkoğlu bir kez daha Orlando Magic'te NBA finali görmesi büyük bir şans oldu ama aslında Chris Webber'ın kariyerin kırılma anı biraz Charles Barkley'e daha çok benziyor. Charles Barkley biliyorsunuz 93 NBA finalini gördü. Şampiyonluğu Chicago'ya kaybetti ve bir daha da o finali göremedi. O noktayı göremedi. Chris Webber de her ne kadar NBA finali oynamasa da aslında NBA finali oynadı. Yani teknik olarak oynamadı ama fiilen oynadı. Nasıl oldu bu? Şimdi 2001-2002 NBA sezonunda ligin en iyi oynayan takımı Sacramento Kings. Ama aslında Lakers ligin en iyi oynayan takım değildi ama ligin en iyi iki oyuncusuna sahipti. Shaq ve Kobe. Şimdi tabii ki bu iki takımın da hani düşün ki yani hem sezon yanlış hatırlamıyorsam lider bitirdi Sacramento Kings o sezon Batı Konferansı'nı ve şöyle bir durum var. Batı finalinde Lakers'a karşılaştılar. Her şey aslında Sacramento 2-1 öne geçmişti ve 4. maçta yine bir 22 sayı farkla öndeydi ama tabii ki son çeyrekte o fark eridi ve biliyorsunuz ki o meşhur bir sahne vardır. Hani Lakers 2 sayı geride, birkaç saniye var. Sonucum aslında Lakers 2 sayıyı atıp maçı uzatmaya götürmeyi hedefliyor ama Kobe kaçırıyor, Shaq tipleyemiyor, Vlade Divac dışarı doğru çeliyor ve top Robert Horry'nin önüne düşüyor ve Robert Horry o üçlüyü göndererek seri 3-1 olacakken 2-2 haline getiriyor ve Sacramento Kings'in belki de psikolojik olarak kalbini hem orada kırıyor hem de seriye psikolojik olarak geri dönme şeyini biraz bozuyor. Aslında o an Chris Webber'ın kaderinin çizildiği anlardan biridir. Yani belki de o şut girmeseydi bugün Chris Webber o sezon Sacramento Kings tarihin ilk kez şampiyonluğu Chris Webber'la yaşayacaktı. Yani önemli bir kırılma anı. O yüzden loser derken arkadaşlar bazen şu var. İnsanları loser diye tanımlarken kazanıp kaybetmelerini tartışırken biraz da kimlerle oynadığı, kimlere karşı mücadele ettiğine bakmak lazım. Yani mesela Charles Barkley'e loser diyenler vardır mesela. Bunu söylemek kolaydır ama yani sonuçta yenildiğiniz adam Michael Jordan değil mi? Yani böyle bakmak lazım biraz. Sacramento Kings de o dönemde de Chris Webber'la beraber Hidayet Türkoğlu'nun da oynadığı çok iyi bir takımdı. Talihsizlik karşılarına Los Angeles Lakers'ın çıkması oldu. Yani ne yazık ki spor tarihinde bazen sizin yaptıklarınızdan ziyade bir de size yapılanlar bazen kaderinizi çiziyor diyelim. Chris Webber deyince aklımıza birkaç şey geliyor tabii. Tyra Banks'ın ilişkisi var. Sonra biliyorsunuz şu var, 2001 yılında 2001 yazında yani o Sacramento Lakers Batı finalinden önceki yaz 76ers'a da pardon Pistons'a gitme ihtimali vardı, Detroit Pistons'a. Sonra Sacramento'da 123 milyon dolarlık bir kontrata imza atıyor ki o dönemlerde o dönemin yapılan anlaşmalarına göre ligin en büyük anlaşmalarından biri oldu. Yani dönemine göre tarihi anlaşmada imzaladığım birini attı Chris Webber. Bu da önemli bir şey. Ben Chris Webber deyince aklıma birkaç olay geliyor. Bunlardan biri de nedir? Washington'da oynarken bir gün hız yapıyor diye polis çeviriyor. Bir de bakıyorlar ki arabasında marijuana çıkıyor.
Ve test yapılan marihuana kullanmış ve araç kullandığını fark ediliyor. Tabii götürüyorlar ama serbest kalıyor bir şekilde. Daha sonra çok enteresan bir olay yaşanıyor. 98'de, yani aynı senenin devamında bir basketbol kampında Chris Webber'ın babasına bir basketbol, yani panelde bir çocuk diyor ki Chris neden marihuana kullanıyor, neden ot içiyor gibi bir sorular soruyorlar yani. Bu tip sorular. Bunun üstüne tabii Amerika'nın gündeminde bomba gibi düşüyor ve o dönemde Chris Webber'ın sponsorlarından olan Fila bütün sponsorluklarını geri çekiyor. Ya bu Chris Webber hem prestij kaybettiriyor hem de ciddi anlamda para kaybettiriyor. Yani Chris Webber aslında hayatıyla ilgili konuşacak çok şey var ama bence basketbol tarihinde hak ettiği yeri alıyor mu çok emin değilim ama ben şöyle tanımlıyorum. Bakın Chris Webber neden büyük bir oyuncuydu anlatayım. Şimdi Golden State Warriors Chris Webber gelene kadar o draft'te haritada yoktu. Belki yani kimse onlardan bahsetmiyordu bile. Haber bile olmuyorlardı. Yani Chris Webber geldi ve haberlere taşındılar 93'ten itibaren. Yani bir performans vardı. Hatta meşhur Charles Barkley üzerine o arkasından donda vurduğu bir smacı vardı. Çok meşhurdur. Onu muhakkak bakın. Hatta görseller de ekrana getirmiş olabilir şu anda. Yönetmenim Canberk nasıl yapar bilmiyorum. Oradan bakın arkadaşlar. Oradan Washington'a geçti. Washington o gelene kadar playoff'lara giremiyordu. Yani Chris Webber geldi ve Washington bir yarışmacı takıma dönüşüyor hemen 2 sene içinde. Yani geldiği gibi kariyerin ikinci, üçüncü yılıydı. Ve Washington'ı haritaya soktu. Yani bir playoff'a sokabildi. Bu çok önemli bir iş. Sonra Sacramento'ya gitti. Sacramento o güne kadar ligde ya playoff'lara bile kalmamış bir takım neredeyse. Yani bir önemli bir başarısı yok. California'nın her ne kadar başkenti olsa da küçük takımı dediğimiz takımlardandı. Ve Sacramento'da gerçekten bir başarı imza attılar. Ya Sacramento şampiyon oluyordu neredeyse. Yani Chris Webber aslında gittiği her camide o camianın kaderini değiştirdi diyebiliriz. Yani şu var, ben bazı oyuncuları değerlendirirken hep şöyle bakıyorum. Yani kazandıkları önemli ama gittiği yerlerde yarattığı etki çok önemli. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela çok güçlü bir takımda şampiyon olabilirsiniz. Konu o değil. Ama bazen yarattığınız etki şampiyonluktan daha büyük bir etki olan şeyler var yani. Anlatabiliyor muyum? Mesela şöyle düşünelim. Düşün bak. Chris Webber. Golden State draft edene kadar Golden State haritada yoktu. Kimse bahsetmiyordu. Washington'a gelene kadar Washington kazanmaya başlamamıştı. Sacramento'ya gelene kadar Sacramento henüz konferans finali görmemişti. O yüzden Chris Webber'ın bu konuda ben hakkı teslim edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii şampiyonluğu olsaydı bugün biz başka bir şey konuşuyor olacaktık ama o da ne yazık ki her zaman başka türlü. Yani her zaman bir Patrick Ewing, Charles Barkley veya birçok oyuncu gibi, bunun gibi kazanamayanlar, kaybedenler kulübü de değerlendirilen oyunculardan biri oldu. Ama biz yine de bir özel bir Chris Webber bölümü yapmak istedik. Bence anlatılmaya değer bir oyuncuydu. Sadece yakışıklılığı ve karizmasıyla alakalı değil, iyi bir oyuncuydu. Komple bir basketbolcuydu aslında. Ama ne yazık ki bazen doğru oyuncularla, doğru takımlarda, doğru zamanlamalarda bulunmadığınızda şampiyonluk kazanmamış oluyorsunuz. Chris Webber'ın da galiba kariyeri böyle. Evet, bugün 3.05'ten bu kadar. Chris Webber. Hoşçakalın.